Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün benim çok korkulu günlerimden biri oldu. Hemen olayı size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben e, bildiğiniz bilmediğiniz üzere bilenler bilir. E, yakında bir güncelleme geldi Brawl Stars'dan. Ve ben de tabii ki de güncellenmezseniz oynayamadığınız için ben de tabii ki de oynayacağım için tabii ki de Brawl Stars'ı güncelledim. Ve arkadaşlar benim o kadar kolay olmadı. İşim güncellenmedi ve maalesef Brawl Stars'ı açamadım. Yaklaşık bir saattir arkadaşlar onu güncelleme uğraştım. Yeniden başlattım hatta tabletimi. Ee, neler yapmadım ki? Hatta şu gördüğünüz aşağıda Clone Up diye bir tane e, yeşil bir tane şey renk var. Onu indirdim en son. En sonunda arkadaşlar e, açıldım ama tabii ki açılmakla kalmadı. Gördüğünüz Brawl Stars'ta böyle renkler gitti ama buraya girince böyle normal hali. Buraya gelince ise böyle e, bilmiyorum ama S D kartıma ilgili bir şeyimiz. Ben onu düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki de ben Brawl Stars'a bir e, gün şey ara vermiştim. Ama arkadaşlar bir güncelleme gelmiş ve arkadaşlar ben bir sürü kutu biriktirdim sizler için. İçinden bir de mega kutumuz var. Onu sizinle birlikte açacağım şimdi. Brawl Stars'a hemen girelim arkadaşlar. Ee, bir mega kutum var. dört beş yani bayağı bir kutu biriktirmiştim. Demiştim ki e, öbür videolarda çekmedim. Sizin için bir video çekersem bunların hepsini oynadım ama hiçbirini açmadım. Şimdi bu videoda açacağız arkadaşlar. Ama önceden e, bu kadar emeğim, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani çok e, kötü bir şey yaşandı. Ben bir anda korktum arkadaşlar. Bir de hmm, hani o kadar karakterim var. Gitmelerinden hepsinden çok korktum. O kadar emek verdim. Bunu arkadaşlar e, mesela silseniz bile yüklenince geri her şeyiniz geri geliyor herhalde. Onu ben bilmiyorum. Onu da yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi burada dört yazıyor. Bunların hepsini açacağım. Bir mega kutu, iki tane büyük kutu ve bir tane savaş kutusu var. O zaman hepsini bir açalım arkadaşlar şimdi. Şimdi şurada açıyorum. iki, bir. Güzel bir karakter çıkarsa iyi olur arkadaşlar. Mega kutuda altı, beş. Çok büyük bir rakam yazar arkadaşlar inşallah. O zaman arkadaşlar heyecanlı yere geliyoruz. Çok heyecanlıyım. Hmm, içinden bir karakter çıkar inşallah. Açıyorum. beş yazdı. beş yazdı. Yine de iyi arkadaşlar ama inşallah bir karakter çıkar. altı yazsaydı keşke ama. Yavaş yavaş açıyorum. Ya arkadaşlar vermedi. Of arkadaşlar maalesef vermedi. Olsun.
Şuradan bir de ücretsiz kutu falan var. Onları da alalım. Büyük kutu gördüğünüz gibi sizde de vardır büyük ihtimal. <gasps> Bir! Oha! Oha arkadaşlar karakter çıktı. <gasps> Destansı. İnanmıyorum arkadaşlar. Bedava ücretsiz kutudan çıktı. Oha inanmıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar. Destansı karakter. Mega kutudan çıkmadı arkadaşlar. Bedavaya çıktı. Oha inanmıyorum. İnanmıyorum. Arkadaşlar çok inanmıyorum. Oha. Oo yine bu arada şey gelmiş, kostümler yılbaşı şeyi. Çok güzeller hepsi de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama siz de şey yaparsanız e, ka, e, şey mesela her elmas aldığında bir içerik üretim destek kodu girelim mesela. Şimdi girmemişim herhalde. E, yedi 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 gir. Şu anda yedi yedi destekliyoruz. İnanmıyorum arkadaşlar. Oha, gösterelim hatta karakterim nerede? Şuna bakın. Oha, çok güzel dövüşçüymüş. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Ee, o zaman ilk bir bununla oynayalım. İnanmıyorum. Yani arkadaşlar o kadar mega kutudan çıkmadı ama e, şeyden bedavaya kutudan çıktı yani. Evet, bir dakika. Hemen şunları da alalım. Arkadaşlar bir ses gelebilir. Rüzgardan da ses var. O yüzden kusura bakmayın. Ee, bildiğiniz gibi bugün hava çok felaket kötü. Çok e, hava soğuk arkadaşlar. E, o yüzden e, elimden geleni yapacağım. Buna bir çift hesaplaşma yerine... Aa, şunları. Aa, yeni hediye talanı açılmış. İyi arkadaşlar, o zaman ilk kaçırılan hediyeler. Bunu oynayalım. İlk yeni karakterimiz. Arkadaşlar Noel bize güzel şeyler getirdi. İnanmıyorum. İlk oynayışım bu arada. Takımın hediyesini kapacağız. Arkadaşlar bu arada ambarı da var. Öldüm. Hayır arkadaşlar. Onların hediyelerini almalıyız. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar benim.
Arkadaşlar bu karakter çok sevdim ben bunu. Çok eğlenceli, iyi bir karakter. Abi arkadaşlar maalesef öldüm. Amber da var. Yani çok güçlü bir karakter. Ah be arkadaşlar. Berabere kalabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar. Nani güzel bir karakter. Ben seviyorum. Ah be arkadaşlar. Öldüm maalesef. Biz öldürdük. Öyle patlıyor. Uzatma oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu gidişle biz kazanamayacağız. Hayır arkadaşlar ya. Ya maalesef arkadaşlar kaybettik. İlk oynayışımız maalesef kötü oldu. Neyse arkadaşlar olsun. Bir videoda bu kadardı. Bu videoda Nani açtık. Arkadaşlar ben seviyorum yani. Güzel bir karakter. Ama ilk oynayışımız olsa da yeni yeni videolar atacağım. Ee, o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.